Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Benden güvercin videosu isteyen bir tayfa var. Güvercin manyakları. Sürekli güvercin, güvercin, güvercin. Aa, size güvercin videosu çekmek için dama geldim. Bizim Murtaza biliyorsunuz arkadaşlar, güvercinleri ona emanet etmiştim. İyi bakıyor mu bakamıyor mu teste geldik. Biraz ortalık kirli, ilk izlenimlerimi söylüyorum. Baya baya kirli. Biliyorsunuz tavuklarımız bu kafesteydi ve bu kafesten tavukları aldık ve bağ evine götürdük. Çok da güzel oldu. Tavuklar şu an bayağı mutlular. Şimdi arkadaşlar ben biraz yemlik aldım. İşte taş aldım bunlar için. Suluk aldım ekstradan. Çünkü bazen Mustafa çıkamıyordu ama çıkamadığı zamanlarda aç kalmalarını istemiyorum. O yüzden böyle güzelce bunlara yemlik aldım. Yani üç dört gün yetecek kadar yemi koyuyorsunuz içine. Otomatik şekilde aşağı doğru dökülüyor onlar yedikçe. Şamandıralı sistem gibi bir şey yani. Şimdi hemen ben size güvercinlerimi göstereyim. Vlog tarzında uzun ve güzel bir video sizi bekliyor. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, güvercinlerimiz burada. Ben şimdi önlerine biraz yem attım. Burası berbat bir durumda. Maalesef ki ben gelemediğimden ötürü Mustafa şerefsiz de buraları temizlememiş arkadaşlar. Zaten burada daha önce tavuklar vardı. Güvercinler şu kafeste yaşıyorlardı. Ben geldiğimde çıkartıyordum ya kardeşim arada çıkartıyordu. Tavuklar bu alanı geziyorlardı arkadaşlar. Ayrıca tavukların yeri burasıydı. Burada geziyorlardı. Bakın şimdi güvercin girmiş içeriye. Bu alana toprak var. Bu toprağı çıkartacağız. Temizliğini yapacağız güzel bir şekilde. Ve daha sonra güvercinlere bu odayı da vereceğiz arkadaşlar. Burada da yaşayacaklar. Burada kendilerine tahsis edeceğiz. Bayağı bir yerleri oldu yani. Hem burayı kullanıyorlar, hem şurayı kullanıyorlar, hem de burayı kullanıyorlar. Maşallah çok da güzel olmuşlar. Bir sürü de yavru var. Şöyle bir yakından göstereyim. Bakın şu kuyruğu olmayan arkadaş yavru arkadaşlar. Bir de onun kardeşi vardı sanki bir yerlerde. Heh. Onun kardeşi de arkada. Bakın iki kardeş yan yana. Bu beyaz taklacı güvercinlerde de yavrular var. Muhtemelen şu yavruydu aynen. Şu beyaz da yavru arkadaşlar. Bayağı bir yavru var burada. Yumurta üzerinde olanlar da var. Yani maşallah bayağı bir güvercin çoğalmış burada. Yeni yumurtadan çıkan yavrular da var. Hatta ben şöyle bunlar yemeğini yerken o tarafa doğru kaçayım. Bakın şu kırmızıların hepsi yavru. Buralar berbat durumda arkadaşlar maalesef. İşte bizim Mustafa aha da böyle bırakmış. Şimdi biz burayı temizleyeceğiz. Diğer odayı temizleyeceğiz. Ve yemlik aldım. Bakın burada bir tane yemliğimiz var. Yemlik ve ekstra sulukları aldım. Bakın şu an Mustafa yeni aldığımız yemliği temizliyor. Temizledikten sonra ben onun size işlevini, nasıl çalıştığını, neden böyle bir şey aldığımızı göstereceğim. Örnek veriyorum, Mustafa dama çıkamadığı bir gün iki gün süreçlerinde örnek veriyorum. Hani zaruri durum oldu diyelim. O zaman yemliğimizdeki su da, yem de, her şey de yetecektir bunlara. Bunlar da böyle güzelce yemlerini yiyorlar. Yani şu benim çok hoşuma gidiyor. Paçalarının arasından beyaz tüyler de çıkmış vaziyette. Şahane bir görüntüsü var arkadaşlar. Vallahi maşallah çok güzeller ya. Oo. Şimdi buranın temizliği olması lazım. Temizliği olmazsa benim de içim rahat etmiyor. Hatta şu an böyle gördüm. Bayağı da bir üzüldüm. Burayı güzel temizleyeceğiz. Tamamen boşaltacağız. İnşallah pırıl pırıl yapacağız.
Evet, şimdi yeni aldığım şu yemliği göstermeden hemen önce bizim damdaki annemin tatlı küçük bir bahçesini göstereyim arkadaşlar. Şu dut ağacını sanırım ben almıştım yıllar yıllar önce. Bu bayağı bir küçüktü. Biz bu mavi bidonun içine koyunca böyle maşallah çok çok hızlı bir şekilde büyüdü. Bunu büyük ihtimalle götürebilirsem bağ evine götüreceğim. Burada gördüğünüz gibi biberler var. Bu biberler bayağı acı arkadaşlar. Zehir gibi resmen. Şurada da küçük süs biberleri var. Çok şahane şekilde <laughs> annemin bahçesi yetişiyor maşallah. Burada ayrıca domatesleri var. Ama sanırım bu sene çok fazla domates almadılar diye biliyorum. Nedense bu sene toprağı verimli olmadı burada. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi yeni su kapları aldık. Bu ikisini de kullanacağız. Bir de böyle bir tane aldım. Yani olur da Allah muhafaza çıkamadığı günlerde hayvanlar susuz kalmasınlar diye. Bir de şurada yemlik aldık. Onu da hemen gösteriyorum nasıl çalıştığını. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Buradan arkadaşlar şöyle göstereyim. Üstünü açtık. Böyle üstünü. Evet, şu şekilde açtık. Buradan bir sürü yem koyduk içine. Şimdi koyup göstereceğim uygulamalı bir şekilde. Hayvanlar yemleri dağıtmadan bu aralardan yiyecekler ve her onlar yediğinde yemler buradan arkadaşlar alt kısma doğru dökülecek ve aç kalmayacaklar. Yani yem vermediğiniz zamanlarda da aç kalmayacaklar. Çünkü buradaki yem nereden baksanız otuz tane güvercin için üç gün yeter diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı bir alıyor. iki kiloya yakın, üç kiloya yakın alıyordur muhtemelen. O yüzden bu yem yeterli olacaktır. Şimdi uygulamalı bir şekilde yemlerimizi içine dökelim. Evet, şöyle atom yemimiz, böyle karışık bomba gibi yemimizi döküyoruz içine. Oo, yarasın. Vallahi yarasın. Bir şey diyeyim mi? üç kilodan fazla yem aldı neredeyse. Şöyle dağıtalım biraz. Oh. Evet. Bayağı yem aldı arkadaşlar. Bu şekilde dökelim. Şimdi bunun da üstünü kapatıyoruz. Ve bu şekilde tutup götürebiliriz. Şimdi şuradan güvercinler kafalarını koyacaklar arkadaşlar. Her onlar böyle yediğinde üst kısımdan dökülecek. Hatta şöyle gösterelim. Bakın ben alttan güvercin gibi çektikçe buradan gördüğünüz gibi hareket aşağı doğru çökmeye başlıyor. Bak gördün mü? Görüyor musun? Bak yavaş yavaş geliyor. Bakın arkadaşlar yem aşağı doğru gidiyor. Çok mantıklı, çok güzel. Bak bak gördün mü? Ulan var ya makine gibi ha. Yemin ederim zımba gibi bir alet yapmışlar. Neyse çok da bunu tüketmeyelim. Aha da kapattık. Buradan kulpumuzu tuttuk. Götürüyoruz. Bunu ne kadar aldım diye merak edenler olacaktır.
Bunu otuz T L'ye aldım arkadaşlar. Bu otuz T L. Su kaplarını yedi buçuk T L'ye aldım. Ee, bir tanesini. Diğeri de hediye mi ne verdi herhalde? iki buçuk liraya bir şey vermişti. Yani fiyat bilgisi merak edenler varsa en azından fiyatlarını söylemiş oldum. İnternetten satılıyor mudur bilmiyorum. Ben normal bizim burada kuşçulardan aldım. Selamünaleyküm gençler. Merhaba. Arkadaşlar ben burayı temizledim. Şu anki halini göstereyim. Bir de bir, bir saat iki saat sürer muhtemelen. O anki halini gösteririm. Bağ evine falan gidecektim zaten, onlar hep gördüğümüz şeyler. Burayın temizliğini yapalım. Tekrardan videomuza kaldığımız yerden devam eder. Videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar, bu kafesi temizledim. Yıkayamadım çünkü yumurtada kuşlar vardı. Böyle kaba pisliğini aldık. Çok da güzel oldu. Çok da fazla bu kafeslere de elleyemedim. Çünkü dediğim gibi kuşlar yumurtada olduğu için rahatsız olmalarını istemedim. Biraz toz şu an. İnşallah yumurtalar dönemi biterse burayı güzelce bir yıkayarak temizleriz. Ama şahane oldu. Gerçekten şahane oldu. Şöyle göstereyim. Bakın bu kafesi de temizledim. Şimdi burayı yıkayacağız tekrardan. Bir su vuracağız. Şu tozları da almamız lazım. Burayı temizledik. Şimdi genel olarak öncesi ve sonrasına bakalım. Ve daha sonra ben burayı yıkayayım arkadaşlar. Siz videoyu izlediğiniz esnada. Daha sonra da videomuzu bitiririz. Çok şahane oldu. Şu alanı da temizledik. Vallahi çok güzel oldu ya.
Evet arkadaşlar, temizliğin üstünden nereden baksanız beş gün geçti ve ben videonun devamını şu an çekiyorum. Çünkü o gün bayağı bir geç bitmişti temizlik. Hatta diğer kafesi suyla temizleyemedim. Güvercinlerin çoğu yavrudaydı ve yumurtaları var diye rahatsız etmek istemedim. Kaba pisliğini ve tozunu aldım. Bence çok temiz oldu ve güvercinler de şu an bayağı mutlu ve bir sürü yavru geldi arkadaşlar. Yani gerçekten maşallah. Yere vuralım da nazar değmesin, bir sürü yavru yaptılar. Hemen göstermek istiyorum size. Evet, kafesimizin son hali bu şekilde. Yere böyle mineralli taşlar var arkadaşlar. Onlardan döktüm. Bu arada ezan da okunuyor. Yine böyle videomuz güzel bir ezan anına denk geldi. Arkadaşlar böyle kırmızı toprak e, taşlar var işte, ne bileyim şu mineralli beyaz kumlar, taşlar, neyse onlardan döktüm. Bunlara bayılıyorlar. Bunlara çok yiyorlar böyle gördüğünüz gibi. Hayvanların işte enerjisi düşünce, mineralleri eksik olunca böyle bu taşlardan tamamlıyorlar diyebilirim. Şu an afiyetle yiyorlar hatta. Şu an tüy döküm mevsimindeler. Gördüğünüz gibi hatta bizimkiler buraya fıstık sermişler. Fıstığın üstüne bayağı bir tüy gitmiş. Bu sezon şu an tüy dökme sezonu olduğu için gördüğünüz gibi temizlememin üstüne üç dört gün geçmesine rağmen bayağı bir tozlanmış. Şimdi bu oda da kullanıma hazır. Hatta böyle güvercinlerimiz bazen buraya da giriyorlar. Yani çok geniş kullanım alanları var. Burada çok rahat bir şekilde yaşayabilirler. Çünkü özgürler tamamen. Bu kafes de şu an temizliği bu şekilde yapıldı. Tüyler dökülmesine rağmen şu an üç dört gün geçti arasından. Yani şu an vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Lan siz ne yapıyorsunuz orada? Yine var ya yine yine herhalde yavrular geliyor. Bak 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 Allah aşkına. Beyazla kırmızı çiftleşti ya. Lan ne yapıyorsun? Şşt. Evet böyle arkadaşlar, hayvanlarımız çok canlı, sağlıklı, mutlular. Bir tek sıkıntımız var. O sıkıntımız da şu maalesef. Şimdi göstermek istiyorum. Şu güvercinler arkadaşlar gördüğünüz gibi yavru yapıyorlar ve yavrudan sonra böyle yumurta felci dedikleri olay oluyor maalesef. Bunun sebebini bilenler varsa rica ediyorum yoruma yazsınlar. Yani çok kaliteli yem veriyorum. Güzel şekilde bu besin takviyelerini yapıyoruz. Ekstradan suları düzenli olarak değiştiriliyor. Fakat nedense yumurtadan sonra böyle bir felç getirme olayları oluyor belli bir süreliğine. Zaten bunlar şu an yavruları çıktıktan sonra bir daha yavrulattırmayacağız arkadaşlar. Belli bir süre dinlenmeleri gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi tamamen doğal bir ortamda kocaman iki tane oda kendilerine ait arkadaşlar. Bir de böyle bir alan var. Yani güneş de görüyorlar, rahatlar, mutlular. Kedi de girmiyor Allah'a şükür içeriye. Her şey yolunda. Şöyle göstereyim. Vallahi on numara oldu ha. Şu oda, şu oda çok hoş oldu. Buraya birkaç tane tünek getireceğiz arkadaşlar. Tünek de getirdikten sonra inşallah bu odada tamamen artık kullanmaya başlarlar. Zaten bu odada da sürekli yemler ve sular var. Kendim yemek yemeyi sevdiğim için arkadaşlar, beslediğim tüm hayvanlar da ayı gibi besliyorum böyle. Böyle bazı güvercin manyakları için böyle video çekme gereği duydum arkadaşlar. Çünkü her videomun altına güvercin videosu çek, güvercin videosu çek diyen bir tayfa var. Biliyorum güvercinleri çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Sizler için çektim arkadaşlar videosunu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Güvercinlerin kafesini temizledik. Güvercinlerimizi gösterdik. Yemlerini, sularını, ilaçlarımızı yaptık ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak ve videomuzu beğenmek. Bu kadar basit. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.